Şimdi dostlarım 30 günde dil bilgisine devam ediyoruz. 13. gündeyiz. Ben 12. günün sonunda size söylemiştim. 13. günde ne yapacaktık? Biz artık yapım eki ve çekim eklerini tanıdık, mantığını tanıdık. Şimdi bol bol çözüp ekine köküne ayıracağımızı söylemiştik. Sonra günlerimize devam ediyorduk zaten. Bir de girişte böyle büyük ekran açmayıp da uzun uzadıya bir şey söylememe sebebim neydi? Aynı konuyu işliyorum. Büyük ekranda 1-2 dakika boyunca açıklama videosu çekmem zaman kaybı. Gerek yok. O yüzden direkt patküt dalıyoruz. Çünkü sizin de ihtiyacınız olan şey patküt dersimizi çalışmak. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela sözel kelimesi. Niye ben bu kök ek çalışmasını yaptırıyorum biliyor musunuz? Ekleri tanıyın. Fark edin, görün nasıl eklerimiz varmış deyin. Diyorum ki sözel kelimesi sayısal sözelci de düşünürsek bunun kökü söz olabilir. Kökte anlamlı en küçük birime kadar iniyorum. Söz diyorum, isim kökü. Sadece i de yazabilirim, ik de yazabilirim. Aslında ekranı sizin için birazcık daha büyütsem sanki daha güzel olacak gibi diye düşünüyorum. Düşünmeden edemiyorum. Böyle, bence böyle yapsak daha güzel olur. Daha yakından görün. Çünkü istatistiklere baktığım zaman %66 oranda beni tablet ve telefondan izliyorlar. Diğer geri kalan %33 oranında bilgisayardan izliyorlar. O zaman tablet ve telefondan izleyenleri düşünmek lazım. Ben hep ona göre yapıyorum. İnşallah size ne diyeyim faydasını görürsünüz. Söz kelimesi, söz diyorum. Gerçekten sözelle aslında bağlantısı var. Çünkü sözel de ağırlıklı sözle yapılan şeye derslerde şey yapmış ya, bir formül yok, matematik yok, sayı yok. Ve el, bit. Demek ki bizim el diye bir ekimiz varmış. Şimdi söz isim kökü ya. Sözel de isim kökü değil mi? Sözelmek diyemiyorum. O zaman diyorum isimden isim yapan yapım ekiymiş burası. Bu kadar. Susuz. Susuz kelimesi kökümüz sudur kesinlikle. Çünkü mantıklıdır, anlamlıdır. Suyun olmama durumu yoksunluktur. Demek ki bu ekimizde su, sus. Bizim sız ekimiz var biliyorsunuz. Siz, sız, siz, sus, süz değişebilir. Su isim köküdür. Sız da isimden isim yapan yapım ekiymiş. Evsiz. Aynısı burada var. Ev, siz. Gördünüz mü? Kardeş. Kardeş kelimesi birazcık böyle ayrılmaya muhtaç. Çünkü bunun kökü karından gelir. Karından karındaş olur. Çünkü aynı karından çıktıkları için böyle demişler. Karın diyorum isim kökü, daş da isimden isim yapan ek. Çünkü karındaşmak diyemiyorum. Mesela bu daş eki kafanızı karıştırıyorsa acaba bizim daş ekimiz var mı yok mu diye vatandaşı da düşünebilirsiniz. Çünkü aynı daş eki burada da var. Aynı vatandan gelenlere bak, aynı karından gelenlere karındaş, sonra kardeş olmuş. Aynı vatanda sahip olanlar vatandaş. Meslektaş, aynı mesleği yapanlara da meslektaş diyoruz. Bir de şunu söyleyeyim. Burada taş eki olmuş. Her zaman her zaman ta ses bilgisine söylemiştim.
Ekine köküne ayırırken ekleri her zaman C, D, G harfleri de ayırın. Tamam mı? Çünkü sertleşme mertleşme olabiliyor ama orijinalleri bu harflerle yapılıyor. Dolayısıyla meslek kelimesinin kökü meslektir. Bak daha alta inemiyorum. Yani mes anlamsız. Mesil anlamsız değil mi? O yüzden en alt inebileceğim yer burasıdır. Meslek, daş diyorum. Sonra bunu T'ye çevirebilir. Beşinci kelimesi. Beşinci kelimesinde şöyle bir şey var. Beş kökümüzdür ve isim köküdür. Sonra inci ıncı ekini alır. Direkt böyle demek ki bizim inci diye bir ekimiz varmış. Bazen duruma göre şöyle de diyebilirler. NCI eki de olabilir. Çünkü bu i Ş harfi olduğu için ünsüzle bittiği için böyle gelebildi. Ama bazen ünlüyle bitecek mesela gerek duymayacak değil mi? İkincideki gibi. Bak mesela 2 NCI geldi direkt. Demek ki bu ekimiz ıncı inci ekiymiş ama neye göre? Yanındaki ünsüze göre. Dostlukların kelimesi nasıl ayıracağız? Diyorum ki bunun kökü zaten dost olmalı. Başka da bir şey olamaz. En alt inebileceğim sınır budur. Sonra lık eki almış. Sonra lerlar eki almış. Sonra ın in eki almış. Sonra diyorum ki dost kelimesi isim köküdür. Lık ise dostlukmak diyemediğim için isimden isim yapan yapım ekidir. Şu yapım ekidir. Sonra lerlar eki çoğul ekidir. Sonra ın in eki de tamlayan ekidir. Bu kadar. Ezberlemişim ya bu ekleri. Ben zaten önceki günlerde ne diyorum? Bunları ezberleyin diyorum. Ezberlemezseniz göremezsiniz. Bitti. Ama şurada şöyle bir ayrıntı düşüyorum. Aslında notunu falan veriyorum ileride ama ben yine de söyleyeyim. Bak dikkat ettiyseniz bu tarafta önce yapım ekini gördük. Sonra bu tarafa ne kaldı? Çekim eki kaldı. Sıralama neydi? Önce yapım eki, sonra çekim ekiydi. İstisnalarımız var mıydı? Vardı. Onları saymıyorum. Çekim eki geldi ya, o istisnalar olmazsa zaten bir iki örnekte tek var. Hep ne olur? Yapım eki bitti, çekim eki başladıysa bundan sonraları da hepsi çekim eki olmalı. Buraya 50 tane de yazsam hepsi çekim eki olmalı. Zaten çok gelmiyor. Birkaç tane gelip bitiriyor. Özelliğini veriyor, bitti. İkişer kelimesi. Diyorum ki iki kelimesini köktür. Sonra er ekimi alır. Diyeceksin ki hocam hani şer ekiydi, ben şer desem ne olur? Deme. Niye deme biliyor musun? Çünkü burası kaynaştırmadan kaynaklı böyle oluyor. Mesela başka bir örnekte böyle olmayacaktı. 5 er. Gördünüz mü? Demek ki bu ekimiz er ar ekiymiş. Şer şar eki değilmiş. Üleştirmek, paylaştırmak anlamına geliyormuş. Evdeki kelimesi. İşte burası önemli. Buraya yıldız atın çünkü soruları çözdürecek şey burada saklı. 4 tane yıldız atıyorum. Evdeki kelimesini ekine köküne ayırınca önce ev diyorum. Sonra deda, sonra ki diyorum. Ayırdım, şunu gördüm.
Ev isim kökü. D da hal eki. Hal ekimiz çekim ekidir. Üstüne de çekim eki yazıyorum. Sonra ki. Bu da sıfat yapan ki'dir. Sıfat yapan ki'ler daima yapım ekidir. Şimdi ne oldu? Hani önce yapım eki sonra çekim eki geliyordu? İşte sıfat yapan ki bunun istisnasıdır. Sıfat yapan ki önce çekim eki sonra yapım eki gelmeye müsait örneklere sahiptir. Bu böyledir. Peki hocam neden yapım eki demişler bu sıfata? Sıfatta göreceğiz ama ben şimdi buradan söyleyeyim. Normalde ev isim değil mi? D'de hal ekidir, evde. Hal ekleri herhangi bir şekilde ismi fiile falan çevirmiyor. Anlam da değiştirmiyor. Sadece bir özellik veriyor. Normalde ev isimdi ama bu ki ile birlikte artık evdeki hesap demek istemiştir mesela. Tamam mı? Artık bu ki ile birlikte ne oldu? Artık bu sıfata döndü. İsim sıfata döndü. Tür değiştirdi. Hani o yüzden böyle bir istisna kelimemiz var. Ekimiz var. Çok tehlikeli. Haberiniz olsun. İstisnadır. Hemen şurada istisna yazıyorum. Çünkü burada ilginç bir şekilde önce kök, sonra çekim eki, sonra yapım eki gelmiş. Normalde önce yapım sonra çekim gelmeliydi. Acımsı kelimesi. Diyorum ki yani acı bir tat değil mi? O zaman köküm acı olmalı. Sonra MSI eki almış. Demek ki bizim MSI diye bir ekimiz de varmış. Bencil kelimesi. Kökümüz bendir. Ben zamirdir bu arada. Bu çok güzel bir örnek. Sonra cil diye bir ek almış. Demek ki bizim cil diye bir ekimiz varmış. Ben isim kökü zamir olsa da isimden sayıyorum. Sadece şunu yapıyorsunuz. Sözcük türlerimiz aslında temelde isim ve fiillerden oluşur. Fiil mekmak eki alır değil mi? O zaman bunun dışındaki gördüğünüz hepsini köküne ekine ayırdığı zaman hepsine isim diyeceksiniz. Mekmak eki almışsa fiil, gerisi isim. Edat, sıfat, bağlaç hiç fark etmez. Hepsine isim kökü diyeceksiniz. Gelelim diğer tarafa. Ben isimdir. Cil de isimden isim yapan ek oldu zaten. Şöyle kumsal mumsaldan bir devam edelim. Kum zaten kumdur. İsim köküdür. Sonra sal eki alır. Çok az örnekte kaldı. Bu da isimden isim yapan bir ektir. Sal eki çok azaldı. Kumsal gibi bir iki örnekte tek var zaten. İsimden isim. Küçücük. Kelimemin kökü diyorum küçüktür. Sonra cık eki alır. Küçük isimdir. Cık da isimden isim yapan bir ektir ve küçültme ekidir. Sonra bu K harfi düşecek zaten. Ünsüz düşmesi de yapacağız burada. Azıcık. Bu da azdır. Sonra cık eki alır. Aynen yukarıdaki gibi isim, isimden isim. Uğurlamak demiş. Burasının kökü uğurdur. Uğur bir isim köküdür. Sonra Leyla eki aldı. Ama dikkat edin uğurlamak diyebiliyorum. Yani mek mak eki getirebiliyorum artık. O zaman diyorum ki kökümüz isimdi ya. İsimden fiil yapan yapım eki diyorum.
Çoğalmak kelimesi. Diyorum ki çoğalmak kelimesinin kökü çoktur. Sonra al eki alır. Demek ki bizim al diye bir ekimiz varmış. Çok isimdir çünkü mekmak eki gelmiyor. Ama al gelebiliyor. Bak mekmak eki getir oldu. O zaman diyorum isimden fiil yapan yapım eki. Demek ki l, la, al gibi eklerimiz isimden fiil yapıyormuş. Benzettik kelimesini ise çok soracaklar. Kökümüz mesela benden beniz olarak geçiyor ama beniz de diyebilirsiniz. Benizden benizemek, benizemekten benizet, di ve sonra ki diye K harfini ayırıyorum. Niye böyle? Dur, burada bir yanlış yaptık. Bunu bir düzeltelim. Siliyorum, tekrar yazıyorum. Benden benizdir. Şuraya kadar tamam. Sonra benizemek, sonra benizetmek, sonra benizettik. Böyle ayırmam lazım. Orada bir tane harfi unutmuşuz. Kökümüz, hani ayırsak bile fark etmiyor. Ben ve beniz isim kökümüz var burada. Tamam mı? Bak komple burası isim kökü. Sonra e aldı. Artık benizden benizemek diyebiliyorum. O zaman diyorum isimden fiil yapım eki. Sonra benzetmek. Bu fiildi zaten artık. Bu da fiilden fiil yapım eki. Çünkü benzetmek de diyebiliyorum. Sonra d di. Kalkıp da fiilden isim falan demeyin sakın. Burası kip ekidir. Hangi kip eki? Görülen geçmiş zaman. Burası da şahıs ekidir. Hangi şahıs eki? Biz benzettik dediği için birinci çoğul. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Sararmış kelimesi. Kökümüz sarıdır. Sonra er ar eki alır. Sonra mış eki alır. Sararmış kelimesine baktığım zaman şunu görüyorum. Sarı isim kökü. Er ar isimden fiil yapım eki. Çünkü artık mekmak diyebiliyorum. Mış ise şu an için diyorum belirsiz. Neden? Çünkü cümlemi bilmiyorum. Cümleye göre burası sıfat fiil eki de olabilir. Cümleye göre burası kip eki olabilir. Bunu ileride göreceğim için abartmıyorum. Burada bırakıyorum. Gözetmek kelimesi. Kökümüz gözdür. Sonra et eki. Demek ki bizim et diye bir ekimiz varmış. Ama göz isim olduğu için et de isimden fiil yaptı. Küçümsedi kelimesi. Küçüktür kökümüz. Az önce gördük yukarıda. Küçük köktür. Sonra küçükümsemek. Sonra küçükümsedi. Küçük isim kökü. Küçükümsemek isimden fiil yapan ek. Sonra bu K düşecek zaten. D da kip ekimizdir. Garipsenmiş. Garip köktür. Sonra s, sa, sonra n, sonra mışmış. Burada da güzel bir ayrıntı var. Sebebi şu. Garip isim kökümüzdür. Şuraya şart kipi demeyin sakın. Neden biliyor musunuz? Çünkü garip ismine gelerek onu isimden fiile çeviriyor. Garipsemeye dönüşüyor. Garip tek başına bir anlamken garipsemek de bambaşka bir anlam. O yüzden şu an burası normalde çekim ekidir. Ama şu an şu kelimede yapım ekidir. Bazen çekim eklerimiz cümleye göre, kelimeye göre yapım eki görevinde kullanılabiliyor. Bu da bunlardan bir tanesi. Sonra garipsenmek, fiilden fiil yapım eki. Sonra mışmış, diyorum ki aynen yukarıdaki gibi, şu sararmıştaki gibi ben de bunu bilemem. Ya sıfat fiildir ya da kip ekidir. Bunu bilemem ama cümleyi görmem lazım.
Giyecek kelimesi. Giyecek kelimesi tıpkı şey gibi şöyle de yapabilirdim. Cümle yaparsam eğer. O diyorum kıyafetlerini giyecek. Kıyafetlerini giyecek. Eğer böyle söylesem bu ecek acak kip eki olurdu. Ama giyecek kıyafeti kalmamış deseydim. Nasıl kıyafet? Giyecek kıyafet. Şu an sıfat oldu değil mi? Eğer böyle yaparsam sıfat olursa burası da sıfat fiil olurdu. Gördünüz mü? Yani aynı ek cümleye göre farklı şeyler oluyor. Sıfat fiil de olabiliyor, kip eki de olabiliyor. Çok tehlikeli bence. Devam ediyorum. Şöyle alttan ekranımı da yana çekiyorum. Çektim güzelce. Ayraç. Kitap ayracı diyoruz ya, kitabın sayfalarını ayırmak istediğimiz için. O zaman bunun köküne kalkıp da ay dediysen kapat. Telefonunu kapat. Laptopunu ters çevir kapat. Tamam mı? O derece. Çünkü kitabın sayfalarını ayırmaksa maksadımız, o zaman bunun kökü ayırmak olmalı. Sonra aç ekini alabilir. Böyle olursa fiildir burası. Fiilden isim yapan bir aç ekini almış olur. Sonra bu ı ünlüsünü kaybeder. Bu beni ilgilendirmez. Ses bilgisi olsaydı ünlü düşmesi derdik. Bölge kelimesi bölmekten gelir. Bölmekten bölge olur. Bölmek fiil köküdür. G ise fiilden isim yapan bir yapım ekidir. Dergi kelimesi dermekten, toplamaktan gelir. Kökümüz dermek fiilidir. Sonra g, gi yapım ekini aldı. Fiilden isim yapan bir yapım ekidir. Tıpkı örgü gibi. Mesela örgü de fiilden ne yaptı? İsim yapan, tıpkı atkı gibi fiilden isim yapan yapım eki aldı. Hani g, gi'dir ya, duruma göre k, ki de olabilirler, sertleşebilirler. Dalgıç. Dalıyorsa bu adama biz dalgıç deriz. O zaman kökümüz dalmak fiili olmalı. Sonra gıç eki alır. Demek ki bizim gıç diye bir ekimiz de varmış. O zaman fiilden isim yapan yapım eki. Baskın. Basmaktan gelir. Bir yere basmak, adım atmak gibi değil de hani bir yere operasyon yapmak gibi de düşünebilirsiniz. Ya da çok ağır gelmesi gibi baskın gelir diyoruz ya. O zaman basmak fiili, sonra gın eki alır. Fiilden isim oldu değil mi? Çünkü baskınmak diyemiyorum. O zaman diyorum bizim gın diye bir ekimiz de varmış. Aslında gın, gin, gun, gün diye farklı ünlüler gelebilir. Satıcı. Oo, çok sevdiğim bir şey. Lütfen 2x'ten çıkarın, yarım x'e getirin. 0.5 yapın, tamam mı? O derece. Ve buraya da bir yıldız atın. At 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 yıldızlarını at. Çünkü bu satıcı sizi çok fazla yanlış yaptıracak. Neden? İki tür öğrenci var. İki tür öğrenci diyorum. İki tür öğrencimiz var. Birinci öğrencimiz fiillerin ve isimlerin o zengin dünyasına bakmadan üstün körü çözen öğrenci. İkincisi ise uzaktan hocadan dinleyip de müthiş bir manyak bir şekilde öğrenip çözen bir öğrenci. Tamam mı? O zaman diyorum birinci tür öğrenci şöyle yapacak. Diyecek ki satmaktan satıcı, ben böyle ayırırım diyecek hocam. İkinci tip öğrenci de diyecek ki satmaktan satıcı, ben de böyle ayırırım diyecek.
Evet, ben de diyeceğim ki tebrik ederim ikinizi de. Bir rakip elediniz. Bir defa şu cıcı ekimiz mesela simitçi gibi bir örnekte var. Ama burada kullanamam, neden? Çünkü simit isimdir. Cıcı ismin üstüne gelen bir yapım ekidir. Burada ise satmak fiildir. Sen kalkıp da önce onu saçma sapan bir şekilde satıya çevirdin. Ya Allah aşkına satı diye bir kelime mi var? Böyle ayırmışsan eğer hele bir şapkanı önüne koy, bir düşün. Bir şey yap ya. Bir şey yap. Eğer böyle ayırdıysam. Hiç bilmesen bile ayırmaman lazım. Çünkü senin günlük hayatta satı diye bir kelimen yok. Ha, satı diye isim var. Biliyorsunuz böyle özel isim olarak var. Ama şu an satıcıyla satının bir mantığı yok. O yüzden diyorum ki böyle ayırsam bile tamam hocam tamam, hemen döndüm yanlışımdan. Kusura bakma diyorsun. Buraya geliyorsun. Satmak fiili ıcı ıcı eki alır. Fiilden isim yapan bir ektir bu. Bu ekin ana görevi bazen işte alet ismi vesaire yapması, bazen meslek gibi şeyler yapmasıdır. O zaman mesela bizim şu yazıcılar falan var ya, çıktı alıyoruz. O da yazmaktan yazıcı değil mi? Alet ismi yapabildiği için gibi gibi düşünebilirsiniz. Yazım kuralları çok seviyoruz. 17 dakikadır kayıttayız bu arada. Yazmaktan yazım oldu. Tabii ki de şimdi yaz mevsim olabilir, şu olabilir, bu olabilir, cümleye göre değiştirilebiliriz. Ben yazım kurallarını kastediyorum. O yüzden yazmaktan yazım fiil, fiilden isim yapım eki. Şu ım eki çok tehlikelidir. Neden? Çünkü aynı anda çekim eki de olabilir. Yani ım eki 5 farklı görevde kullanılıyor. Ben onu ileriden şeylerde not olarak verdim. Seçmekten seçim olmalı o zaman. Seçmekten seçim, fiil, fiilden isim. Yığın, yığmaktır. Yığın oldu. Demek ki yığmak fiil köküdür. In da fiilen isim yapan bir yapım ekiymiş. Sevinç, kıvanç, sevinç gibi mesela sevmekten sevinç oldu. Demek ki bizim inç diye bir yapım ekimiz varmış. Sevmek fiil kökü olduğu için inç de fiilden isim yapan yapım ekiymiş. Geçit, o da geçmekten gelir. Geçmek fiil kökü, it diye fiilden isim yapan yapım eki. Bizim it diye bir ekimiz varmış. Geliyorum şuraya. Valla eşi benzeri olmayan bir gündesiniz. Kıymetini bilin, ben size söyleyeyim. Çalışkan kelimesi. Çalışmaktan gelir. Hocam çalmaktan gelmez mi? Gelemez çünkü çalışkan bir şey üreten vesaire verimli manasında. Çalmak işte hırsız mırsız manasında. Kelimenin tamamı kökle uyumlu olmalı, anlamlı olmalı. O yüzden kökümüz çalışmaktır. Sonra gan eki gelir. Ama hocam kan yazıyor burada. Ya daha videonun başına söyledik burada. Eklerimizi CDG olarak ayırıyoruz dedik ya. Sertleşme yapacaksak sonra yaparız dedik. O yüzden çalış fiil köküdür. Gan ise fiilden isim yapan bir yapım ekidir. Kovalamak. Bu direkt kovmaktan kovalamak olur. Demek bizim ala diye bir ekimiz var. Hocam kovmaktan kova olamaz mıydı? Olabilirdi de ya, kova su doldurunun kovayla birinin seni kovalaması arasındaki bağlantı nerede? Yok. O zaman kovmaktan kova olamazmış. Kovmak fiil kökü, ala fiilden isim yapan bir yapım ekiymiş.
Gülümsemek. O da gülmekten gelir. Gülmek fiili önce ümse diye bir ek alır, değil mi? Ve artık ne oldu? Fiilden fiil olmaya devam etti. Demek ki bizim ımse, imse, ümse diye bir ekimiz varmış ve fiilden fiil yapan bir ekmiş. Ben bunların hepsini ezberledim mi? Hayır. Şu an sizinle birlikte çözüyorum. Kitabı ben hazırlamış olabilirim. Nasıl çözüyorum? Çok örnek gördükçe mantığını oturtuyorum. Oturtamasam başka bir örnekten oturtuyorum. Tamam mı? O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Uzatmak kelimesinde bir şey uzatmak nedir? Bu kısadır ya şu an. Çektim çektim uzadı. Demek ki uzatmak böyle bir şeydir. Uzatmak böyle bir şeyse kökümüz ne olabilir? Uzamak olabilirdi ama olmasın. Çünkü kökümüz uzdur. Buraya bir yıldız at. Uzdan uzamak, uzamaktan uzatmak. Niye böyle ayırdım biliyor musunuz? Masallarda ne var? Az gittim, uz gittim. Dere tepe, düz gittim var. Demek ki oradaki az ile uz arasındaki zıtlığı algılarsanız bunun kökü uzdur. Uz isim köküdür. Çok kullanmasak da var böyle bir şey. Uzdan uzamak, isimden fiil yapan yapım eki. Uzamaktan uzatmak, fiilden fiil yapan yapım eki. Birey, birdir bir. Sonra ey eki. Demek ki bizim ey diye bir ekimiz varmış. Güncel, günden gelir. Gün isimdir. Cel ise isimden isim yapan ekiymiş. Simitçi, kökümüz simittir. Az önce gördük. Sonra cıcı ekini alır. Simit isim köküdür. Burası ise isimden isim yapan yapım eki. Kısa. Kısayı çok seviyorum. Yıldız atacağım ben buna. Neden? Çünkü kısmaktan gelir. Kısmaktan hani ocağın altını kısıyoruz ya, azalt o manada. Kısmak yani bu kısa da biraz oralardan geliyor. Kısmak fiil köküdür. Kısa, kısmaktan kısa, fiilden isim. Şimdi bazen böyle ayırıyoruz ama bir iki böyle bize mantıksız gelse de böyle ayırdığımız şeyler var. Sonra öğrenci trip atıyor. Diyor ki hani kökle ek mantıklı olmalıydı falan filan. Bizimle tartışıyor. Kardeş sen binlerce yıllık yaşa sahip bir dille çalışıyorsun şu an. Elbette en temelden ilk günden son güne kadar çok şey değişti. Bazı şeyleri üniversite boyutunda açıklamamız gerekiyor. Bazı şeyleri TYT, AYT boyutunda açıklamamız gerekiyor. Öyle pat diye yapamıyoruz. O yüzden trip atma bize. Çevre kelimesini de işaretliyorum. Çevirmekten geliyor. Çok önemli çünkü bu da. Çevirmekten çevre olur. Fiil kökü, fiilden isim. Doğa kelimesi o da doğmaktan geliyor. Doğmaktan doğa, fiil kökü, fiilden isim. Bağlaç çok güzel. Bağdan gelir. Bağdan bağlamak, bağlamaktan bağlaç. İsminin hakkını veren en sevdiğim kelimelerden biri. Çünkü bağ isim kökü ya. Lela isimden fiil yapan yapım eki. Ç ise ne oldu? Bağlamaktan bağlaç diyeceğim. Bu sefer de fiilden isim yapan yapım eki. İki örneği de görmemizi sağladı. Gerçekten de bağlacın bu görevi var değil mi? Mesela Ali ve Veli diyorum. Bak Ali ile Veli bağladı. Bir bağ kurdu arada. İsmi gerçekten hakkını veren bir şey. Sonra devamında ne var? Zaten bu bak bu sayfada bitiriyorum. Burada da bir iki örnek vermişim. Oraya geleceğim. Ekranı ben düzelteyim size şöyle.
Gezegeni de ben çok seviyorum. Gezmekten geliyor. Çünkü biliyorsunuz gezegenler güneşin etrafından dönüyorlar. O yüzden geziyorlar aslında. Gezmekten gezegen. Bizim egen diye bir ekimiz var, unutmayın. Gezmek fiil kökü, egen fiilden isim yapım ekidir. Durak. Bu da durmaktan geliyor. Durmaktan durak. Dur fiil kökü, ak fiilden isim yapım eki. Gelenek gelmekten geliyor. Demek ki bizim enek diye bir yapım ekimiz var. Eğer yok hocam sen sallıyorsun, böyle bir yapım ekimiz yok, ben sana inanmıyorum diyorsanız, ki böyle yorum yapanlar bile vardı. Ya gençler, ben milyon tane kaynak karıştırıp da şey yapıyorum, bir şey paylaşacaksam. Gelmek fiili, bu da fiilden isim yapım eki. Yani böyle pat diye paylaşmıyorum ki. Enine boyuna düşünüyorum, tartışmalı mı değil mi diye. Adamın biri yazmıştı hocam böyle bir ek yok, git çalış demişti. Gerçekten böyle özgüvenlere hayranım. Cahil cesareti diyorum. Ya diyorum o zaman madem böyle bir ek yok, buna yok demişti. Böyle bir ek yok, sen uyduruyorsun demişti. Madem böyle bir şey yok, sen sınava çalışıyorsun, binlerce soru çözüyorsun ve o her bir soru kökünde diyor ki aşağıdaki seçeneklerden hangisi yanlıştır diyor mesela. O zaman buradaki enek ne? Seçmekten seçenek, gelmekten gelenek, görmekten görenek, değil mi? Tutmaktan tutanak. Öğrenciyken eğer tutanak yemiş olan varsa. Yani bir şeyleri biz sallamıyoruz. Ama sen bilmiyorsan, öğrenmek istiyorsan yaz, öğretiriz. Terbiyesizlik yaparsan engellerim ama. Onu söyleyeyim. Tepki kelimesi, bu da tepmekten gelir. Tepmekten tepkidir. Fiil kökü, fiilden isim. Bitkin kelimesi bitmekten gelir. Bitgin şeklinde yazılır. Fiil kökü, fiilden isim. Yem kelimesini çok seviyorum. Yıldız atın çünkü çok kısa olmasına rağmen türemiş bir kelimedir. Biliyorsunuz yapım eklerinin tamamı türemiş yapar. Yemek fiilinden gelir. Sonra M yapım ekini alır. Fiilden isim. Işın kelimesi çok güzeldir. Tıpkı ışık gibidir. İkisini birlikte de yazabiliriz. Kökümüz ışımak fiilidir. Her ikisi için geçerli bu. Işımak fiili eğer N eki alırsa ışın olur. K eki alırsa ışık olur. Yani fiilden isim yapan yapım eklerimizdir bunlar. Yudum kelimesi de çok güzel. Yutmaktan gelir. Yutmaktan yutum. Fiil, fiilden isim. Sınav kelimesi de çok güzel. Sınamaktan gelir. Sınamaktan sınav. Demek ki fiil kökümüz fiilden isim. V diye bir yapım ekimiz varmış. Yıkanmak kelimesi yıkmak mı olsun, yıkamak mı olsun? Şimdi bu yıkanmak ya temizlenmek manasında, o zaman yıkamak olur. Yıkamaktan yıkanmak. Çünkü yıkmak bir şeyi bozmaktır, deforme etmektir, olmaz. Yıkamak fiil kökü ne? Fiilden isim yok, fiilden fiil yaptı bu sefer. Yapan bir yapım eki. Şimdi bu tarafa geliyorum. Bakayım burada neler varmış. Kutucuklarımız bitti. Yani kelime kökümüzü ayırdık hepsini. Şimdi gençler, şurada bir dikkat edelim maddemiz var. Türkçe'de ben size anlattım ya önceden. Şimdi görünce böyle güzel olacak. Hani sanki iki defa görmüş gibi. Kökten sonra yapım eki gelir. Sonra çekim eki gelir. Sıralama bu şekildedir. Ama demiştim bazen çekim eki yapım eki şeklinde bozanlar var. O da şu örnekler. Evdeki Hesap. Sıfat yapan ki çekim ekinden sonra gelebilir. Ondalık ve gündelik kelimeleri de böyle. On, da, lık. Hal ekidir bu, çekim ekidir. Lık yapım ekidir. Gündelik, gün, de, lik. Önce hal eki gelmiş, sonra çekim eki gelmiş. Bozmuş. Bu üç örneği ezberleyin. Deyin ki bu tarz şeylerde istisnadır. Yapım eki, çekim eki değil de çekim eki, yapım eki olabilir. Bir de ım ekimiz var. Ben size ne demiştim? Im eki 5 farklı görevde kullanılabilir demiştim. 1. İsimden isim yapan ek. Birim. 1. İsim kökü im, isimden isim yapan yapım eki. Fiilden isim yapabilir. Yazım, seçim gibi yaptı, gördük bunları. Şahıs eki yapabilir. Kim görmüş? Ben gördüm. Bak şahıs eki. Bir de tamlayan veya tamlanan yapabilir. Benim evim. Zaten ben zamiri ne yaptı? Tamlayanı ıma çevirdi. Tamlanan da ime çevirdi. Bu şekilde 5 farklı görevde kullanılabilir. 28 dakikadır kayıttayız. Dilim damağım kurudu. Şöyle ekranımı birazcık küçültüp eski formatına geri döndürüyorum. Bir tık daha küçülteceğim bunu. Tamam. Bak 28 dakikadır kayıttayız. Dil bilgisini yen kampının 14. gününe geliyoruz. 14. günde görüşmek üzere. Orada artık basit türemiş birleşikleri falan göreceğiz. Sonra soru çözüp bitireceğiz. Kendinize iyi bakın.